Evet arkadaşlar, şimdi bu dersimizde e, şeyi tanımlayacağız. Fiyat domaini oluşturalım. Fiyat domainimizde olacak bazı şeyler var. Alanlarımız hangileri? Bir, fiyatın I D'si. Değil mi? O fiyat hareketinin I D'si aslında. İki, hangi ürün I D'si? Onun I D'si. Üç, e, tarihimiz. Değil mi? Tarih aslında timestamp. Dört, ben, biz buna zaman diyoruz değil mi? Tam zaman diyelim ben. Dört, e, fiyat. İlgili ürüne ait fiyat. Şimdi bunların şeylerine bakacak olursak I D integer. Şöyle yapalım. Ürün I D integer. Bunu timestamp. Fiyat float veya double, artık ne kullanıyorsanız float. Demek ki dört alanlı. İlgili fiyatla ilgili açıklama yapmak istiyor musunuz? Eğer açıklama istiyorsanız bir tane buraya açıklama ekleyeceksiniz. Ama bana bunlar şunlar yeterli gibi geliyor. Evet. Şimdi gidelim bir fiyat domain oluşturalım. Domain paketimizin içine. I D integer. Böyle oluyor mu? Olmuyor. Peki. Private integer I D. Private integer ürün I D. Private timestamp. Hangisi? S Q L olan zaman. Private double fiyat para. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Source'dan getters setters. Evet. Peki. Bir de yalandan bir toString metodu yazalım. Bunu sonra düzelteceğiz. İlgili ürünün zaman artı boşluk artı fiyat. Tamam, bunları da sıralayalım. Daha, daha sonra burayı düzeltiriz. Hangi tarihte fiyat ne kadardı? Şunu eksi yapmayın. Bir tane düz çizgi bırakayım. Tamam.
Domainimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu domainimiz arayüzden veri tabanına veri taşıyacaktı. Onun için yapıyoruz. Fiyat G U I'miz hazır. D A O'muzu oluşturalım. Public static void tablo oluştur metodundan başlıyoruz. Peki. Connection bağlantı, veri tabanı bağlantısı, bağlantıyı al. Prepared statement sorgu. S Q L olanları seçiyorsunuz arkadaşlar. Bağlantı nokta prepare statement. Try catch'lerimizi yapalım. Tamam. Sorgu nokta close. Bağlantı nokta close. Evet. Şuraya tablomuzu yazalım. Neydi? Create table. Adı fiyat. Hemen verilerimiz, alanlarımız, I D'miz, ürün I D'miz, zamanımız, başka para birimi olarak da param demiştik buna. Fiyat. Tablonun içinde fiyat aynı kelimeyi kullanmasak çok iyi olurdu aslında. Fiyat domainde fiyat kelimesini kullanmışız. Biz buna miktar ne diyelim? Fiyat fiyatı diyelim ya. Bunu şimdi bundan sonra da değiştirsek şöyle yapacağız. Fiyatın içinde hani bir değişik harf kullanayım, tablonun ismiyle aynı şey olsun istemiyorum. Programlarken kafam karışmasın. Aslında ben ona miktar desem adetinden bahsediyoruz gibi olacak. O da olmuyor. Siz kendinize daha güzel bir şey uydurursunuz diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer servisler tekrardan yapıyorum. Şuradan toString metodunu da yeni sisteme göre tekrardan yapıyorum.
Peki. Her yerde standart olsun diye domain değiştirdim. Yoksa hiçbir problem yoktu arkadaşlar. Bilginiz olsun. I D integer. Ürün I D integer. Zaman biliyorsunuz timestamp. Fiyatı timestamp neydi? Timestamp arkadaşlar zaman damgası, zaman mührü anlamına geliyor. O an sunucudaki e, saliseye kadar, saniyenin binde birine kadar zamanı alıp koyuyor. Fiyatı biz buna double diyor. Şurayı yazıyoruz şimdi. Not null. Arkadaşlar bazı arkadaşlar bunu not null yazıyor. Hayır. Olumsuzluk eki not null. I D integer not null. Generated always as identity. Start with bir increment by bir. Evet. Sinekli bakkal. Devam ediyoruz. Create table fiyat I D integer not null generated always as identity start with start with bir increment by bir. Başka ürün I D integer zaman timestamp fiyatı double. Double diye bir şey vardı galiba Apache S Q L'de. Ee, başkasını bilmiyorum. Şimdi bunu çalıştıracağız. Sorgu nokta execute update. Execute update. Evet. Tekrardan gönderelim. Sorguyu tamamen görmek isteyenler için ekranda yazıları küçülttüm. Burada dondurup bakarsanız arkadaşlar tekrardan da siz daha rahat görün diye büyütüyorum. Test sınıfına getiriyor, geliyorum. Bunu artık kullanacağız. Değil mi? Test sınıfımıza fiyat D A O'dan tablo oluşturu çağırın. Bir çalıştıralım bakalım ne oluyor.
Evet. Şu an fiyat var. Bir daha çalıştıralım bakalım. Ne oluyor? Zaten var hatası verdi. Tamam. İstediğimiz bir hata. Artık ben hani tavsiye etmiyorum. Bu hatayı hemen kapatmayın. İstiyorsanız bütün programımız bitsin sonra kapatın. Ama ben buradan emin olduğum için kendim kapatıyorum. Bana dönüş yapan arkadaşların çoğunda arkadaşlar bu print stack trace'te e, sorgu hataları gözüküyor. Ama hatayı kontrol etmeden burayı kapatmış arkadaşlar. Ezbere gitmişler. E, birkaç kişiden bu geldi. O yüzden burayı hemen kapatmayın. Kapatmayın ki hatalarınız gözüksün ve sonrasında e, şey yapabilir. Hatanızı düzeltebilir. Fiyat tablosu zaten var. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar barkodu yazdığımız zaman şuraya ürünü getirtelim. Barkodu yazdığımızda ürün oraya gelsin. Nerede? Fiyat G U I'den bahsediyoruz. Barkodu alanına add key listener diyoruz. Add action listener. Barkodu. Burada ne yapacağız? Barkodu field'a girilen string'i bir alalım. Aldık. Sonra bir tane ürün domain oluşturalım. Ürün domain, bulunan ürün domain, ürün domain fark etmez. Ürün D A O'da bul diye bir tane barkoda göre bul diye bir tane geçen dersimizde barkoda göre bul diye e, ne yapmıştık? Bir tane metot yazmıştık. Ürün domainimiz geldi. Ürün adı field, ürün field, set text. Burada bir görelim bu ürün domaini.
Peki. Bunu instance'a taşıyacağız. Çünkü biz bunu birazdan ekle butonunda kullanacağız. Bunu instance'a taşımamız lazım. Birazdan kullanalım ama. Ürün domain. Arkadaşlar stokta yaptığımız her şeyin aynısı. ToString olalım, alalım da markasını da görmüş olalım. Yani şunu ne dedim? Instance bölgesine, yani özellikler bölgesine, işlev ve özellikleri hatırlayın. Özellikler bölgesine taşıyorum. Çünkü başka yerlerde de kullanacağım. Başlangıçta da buna bir null vereyim mi? Evet. Peki. Taşıdığımıza göre artık referansını kaldırabilirim. Peki. Deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Alo deterjan. Buraya geldi. Şimdi buna bir fiyat belirleyeceğim. beş lira, elli lira. Kaydet. Kaydet dediğimde artık bununla ilgili bütün kayıtlar burada listelenecek. Tamam mı? Peki. Biz buraya artık domaini çekebiliyoruz. Ekle buton, kaydet buton neyse. Kaydet buton, add action listener, new action listener. Şimdi biz eğer ki bunu çekmişsek, yani ürün domain gelmişse, o zaman şöyle bir soru yapalım. Eğer ürün domain eşit değildir null ise, tamam. Artık biz ürünü bulduk, fiyat ekleyeceğiz. Şimdi gidelim, ne yapalım? Fiyat D A O'ya bir ekle metodu oluşturalım. Direkt bunu kullanacağım arkadaşlar. Genelde de böyle yapıyoruz zaten. Fiyat domain eklenecek fiyat domain. Evet. Sorgumuzu buraya yazacağız. Sorgumuz ne? Insert into fiyat I D yok. Ürün I D virgül insert into fiyat ürün I D e, fiyat değil mi? Zaman. Bu üç eklenecek. Values ürün I D soru işareti. Fiyat soru işareti. Zaman biliyoruz. Current time stamp. Oldu mu? Şimdi hadi soru işaretlerimizi ayarlayalım. dört alanı vardı. üç değer ekledik. Başka bir şey var mı diye bakıyorum, yok. Fiyatıymış. Fiyat değil de fiyatı. Burayı unutmayacağız. Peki. Sorgumuz birinci soru işaretini set integer'la ayarlayalım. Eklenecek fiyat domain get ürün I D. Sorgumuzun ikinci soru işareti set double fiyatını veriyoruz. Eklenecek fiyat domain get fiyat. Değil mi? Fiyatı fiyat. Çalıştırdık mı ekleme işlemini yaptık. Şimdi gidelim fiyat G U I'mize. Eğer ürün domain seçilmiş ve null değilse demiştik, değil mi? Şimdi burada fiyat domaini boş oluşturalım. Eklenecek fiyat domain eşittir new boş fiyat domain. Eklenecek fiyat domain. Evet. Set ürün I D. Ürün domainde vardı bu. Get I D. Tamam. Eklenecek fiyat domain. Set fiyatı. Arkadaşlar ilk önce fiyatı bulduralım. Nasıl bulduracağız? Fiyatı alanımız zaten var. Double. Double fiyat eşittir. Double'a parse ediyoruz. Böyle yapmıyoruz tabii, bu cast. Double sınıfından aynı integer'a parse eder gibi. Parse double. Şimdi bizden bir string istiyor. Fiyatı field get text. String'imizi verdik. Tamam. Şimdi eklenecek fiyat domain set fiyatı.
Evet, biz buna fiyatını verdik. Ürün domainimizin I D'si, fiyatımız, zamanı vermeyeceğiz. Kendi I D'si zaten otomatik gidiyor. Şimdi bunu ekle metoduna gönderelim. Fiyat da ekle. Eklenecek fiyatımız. Şu an ekleme işlemini yaptığımızı düşünüyorum. Çalıştırayım. Geldi. Ne dedik? elli. Kayıt. Herhangi bir problem yok. Şu an bir fiyat kaydı oluşturduk. Her ne kadar listelemesek bile bir fiyat kaydımız var. Daha yolun başındayız arkadaşlar. İşimiz çok. Şimdi bu oluşturduğumuz fiyat kayıtlarını listeleyelim. Peki bir sonraki ders listemizde bu fiyat kayıtlarını göstereceğiz.